Bak şunu hiçbir zaman unutma çocuğum. Bir ev
Merhaba, bugün günlerden 26 Nisan Çarşamba, saat 12'ye geliyor. Ben hiç iyi bir anda değilim aslında ama iyi olmaya çalışıyorum ve o yüzden kendime iyi gelecek bir şeyler yapmaya çalışıyorum. 3 köpeğimiz vardı. Bir tanesini Şubat ayında depremlerden sonra bir hastalıktan kaybettik. Nedenini bile bilmiyoruz. Nasıl bir hastalık olduğunu bile bilmiyoruz. Bir anda kaybetmiştik. Daha işte 2 ay oldu. Onun hemen üstüne dün akşam diğer köpeğimize araba çarptığı olduğu gibi oldu. Yani kazanın olduğu anda öldü. Ve gerçekten inanamıyorum. Böyle dünden beri keşke rüya olsa diye dua ediyorum. Kendime iyi gelecek bir şeyler yapacağım. Öyle videoyu da açmak istedim. Her zaman hayatımızın müthiş taraflarını gösterecek değiliz. Videoyu çektiğimin üstünden 2 saat falan geçti ve hiçbir şey yapamadım. Ağlamaktan başka sinirlerim bozuluyor. Merhaba. Gözüme bir şeyler oldu. Durun size göstereceğim. Şöyle bir şeyler oldu gözüme. Ne olduğunu anlamadım. Bu horoz mu tavuk mu, bu niye ötüyor sabah sabah ya? Bizim makine de makine değil, resmen bir yani helikopter anasını satayım. Neyse dostlar, bugün günlerden cumartesi. Dün annemle birlikte konsere gittik. Birkaç hafta önce almıştım onu. Her şeyden <laughs> habersiz bir şekilde.
Ben zaten acıların gözdesi oldum. En tatlı yalanların kölesi oldum. Daha çok
Biz de zaten şey bir kadın olduğu için arabesk <laughs> Ayçin Hasan'a gittik bu arada. Evet, ne söylüyorduk ha? Söylüyorduk ha.
O yüzden iptal etmedik. İptal edemiyorduk zaten. Biletlerimiz yanacaktı. O yüzden gitmeye karar verdik. Annemle dün ona gittik. O da sağ olsun ciğerimizi söktü. 1 gibi falan eve geldik. Sonra ben gece 2 gibi falan uyudum. Yalan Dünya izleyerek bir şekilde kafam dağılsın diye. Bugün bir tık daha iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Çünkü felaket bir tane değil maalesef. Biz taşınıyoruz. Instagram'dan takip edenler birazcık biliyor. Bir ara bir çıtlatmıştım oraya taşındığımızı. Ama onlar galiba ben kendi başıma eve çıkıyorum sandı. Tek başıma çıkmıyorum eve. Ailemle birlikte çıkacağız. Bir saniye şöyle koysam. Çaydanlık da görünüyor şurada. Ama tek başıma çıkmıyorum. Ailemle birlikte çıkıyoruz mecburi olarak. Çünkü ev sahibimiz bizi evden çıkarıyor. Muhtemelen ne diyorum ya ben? Çünkü ev sahibimiz bizi evden çıkarıyor. Malum kira zamlarından sonra. Biz de bir türlü ev bulamadık. O yüzden her neyse mecburi olarak bir yere taşınıyoruz şimdi. Ev toplanacak. Muhtemelen yarın taşınacağız bu arada. Evi toplayacağız. Yarın taşınacağız. Yerleşme falan filan derken hayatım bu şekilde gidiyor şu an. Gözümdeki şey de bence sanırım bu bir arpacık. Ah, bu bir arpacık galiba ya. Evin bu arada her yeri her yerde. Her yeri. Çünkü yani taşınıyoruz, ne yapalım? Her yer toplu olamaz. <laughs> Bu şekilde birazdan makine bitsin. Çamaşırları sereceğim. Sonra markete gitmem lazım. Bir de regl oldum. Allah'ım her şeyin üstüne bir de regl olmam. Zaten yani mental olarak bitik bir haldeyken üstüne bir de bunun duygu durumuyla uğraşıyorum. Markete gidip ped alacağım. Sonra da mecburi bir şeyler yerim. Bu arada saat 12 falan. Yeni uyanmadım ama yüzüm hala çok şiş. Sürekli ağladığım için olabilir. Her neyse. Bu şekilde. Hello, biz taşındık. Şu an babamın maviye boyadığı tavanları görüyorsunuz. Harika. Ve kapıyı renk olsun diye gitmiş maviye boyamış her yeri. Ben beyaz istememe rağmen. Her neyse. Bu şekilde. Bugün toplanma ve taşınma işiyle geçti. Bugün ayın kaçı ya?
29'u galiba. Aynen, bugün ayın 29'u. 29 Nisan Pazar değil, Cumartesi. Aa, kafayı yedim. Cumartesi taşındık işte. Bu arada bundan bahsettim mi emin değilim. Kısaca bir bahsedeyim. Ya da yerleşince mi bahsetsem? Ben bundan yerleşince bahsedeyim. Bu arada eşyaları taşırken şeyimi kırmışlar. Kitaplığımı. Ama öyle bir kırmak, böyle bir kırmak yok yani. Birinin ya yumruk atması lazım ya kafa atması lazım. Öyle saçma bir şekilde kırmışlar. Göstereyim size, bekleyin. Tam olarak şöyle kırmışlar. Böyle nasıl kırabilir bir insan, inanılır gibi değil. Yapacak bir şey yok yani, ne yapalım. Bu arada gözümü hemen bir güncelleyeyim. Böyle şu an son hali. Of arkadaşlar ya, yüreğim daralıyor valla. Neyse, şu evi bir yerleştirelim. Merhabalar. Bugün 2 Mayıs. Ayın kaçı ya bugün? Evet, 2 Mayıs ayın kaçı? <laughs> Hangi günlerden ne bugün diyecektim. Bugün günlerden salı. <laughs> Çok düşündüm. Evet, salı. Ben birazcık daha iyiyim. Sadece uykularım çok kötü. Hem ev yeriyorum yeni bir yer olduğu için. Yani hala alışamadım. Bir de perdelerimiz yok. Perdenin olmaması beni çok rahatsız ediyor. Yani ben böyle şey seviyorum. Perdeleri kapatıp yatmayı. Çünkü böyle sanki biri beni izliyormuş gibi. Halbuki önü arkası boş bir ev burası. Daha önce bahsetmiştim. Ev sahibimiz bizi evden çıkarıyordu. O yüzden apar topar taşındık. Fakat ev bulamadık. Neyse, en son bulduk. Bu alt üst iki ev. Alt katta annemler, üst katta ben ve kız kardeşim kalıyoruz. Ve ayrı, tuvaleti, banyosu, mutfağı, her şey ayrı. İki farklı ev. Sonunda artık 1+1 öğrenci evim oldu ama ailemin yanında oldu.
Zaten burayı daha önce ben ev yapmak istemiştim ama o zaman olmamıştı. Başka şehre okumaya falan gidince olmadı yani bir türlü. Sonra taşınma işimiz çıkınca alt kata da annemler gidince, alt kata da annemler taşınınca hepimiz oraya sığmayacaktık. Çünkü küçük. O yüzden biz de böyle iki farklı ev yaptık. İşte şu arkada gördüğünüz yer yatak odamız. Benim şu an olduğum yerde salon. Böyle küçük bir mutfağı var. Çamaşır makinesi. Yanında bir banyo falan var. Bir de şurada balkon kısmı var. O kısmı çalışma odası yapacağız. Bu hala koltuğumuz yok. Koltuk almıştık ama hala gelmedi. Onun gelmesini bekliyorum. Tam köşeye şöyle bir L koltuk gelecek. Hala perdeler de yok. Allah'ım perdeler bir gelse rahatlayacağım yani. Öyle. Her şey tam bittiği zaman size de gösteririm. Güzel olacak gibi. Hoşuma gidiyor yani şimdiden. Burada böyle üçlü değişik bir raf. Annem buna patates soğan falan koyacaktı. Sonra ben onu kaptım. İçine dergilerimi koydum. Daha dolmadı. Üstü falan da dolduracağım. Gayet güzel bir şey. Onu da annemden çaldım. Son zamanlarda hayat bu şekilde. Sanırım artık bu videoyu da editleyip koymanın vakti geldi. Tam bir video olmadı. Bu videoyu neden çektim diye bir düşünüyorum. Sanırım bilmiyorum ya. Bazen kötü gidebilir hayat arkadaşlar. Neyse düzelteceğiz. Böyle işte son zamanlarda tek uğraşım ev. Cumartesi taşındık zaten. Pazar günü işte iş güç falan. Dün tam anlamıyla yerleştik. Dediğim gibi koltukları bekliyorum. Bir de avize almıştım. Şu anki avizelerimiz çok kötü. Ama onu erkek arkadaşımın evine söylemiştim. Biz taşınıyoruz ediyoruz diye. Onlar gelmiş ama hala almadım. Onları falan alacağım. Böyle yerleştikçe size ufak ufak gösteririm diye düşünüyorum evimizi. <laughs> Bu şekilde. Başka videolarda görüşmek üzere. Umarım siz iyisinizdir. Hepimiz iyi olalım.